Bayım.
Gardiyan sen miydin? Geldiğini fark etmemişim.
Duvardaki yazılara mı bakıyorsun?
Evet evet. Bu yazıları yazanların hepsi giyotine mi gittiler?
Evet. Onların hepsi ünlü mahkumlar. Bu zindanda hep giyotin mahkumları kalır.
Suçları neydi?
Suçları mı? Mesela şurada. Dalton. Dalton erkek kardeşini parçalara bölmüş. Evet. Geceleyin Paris'te cesetle dolaşarak kafayı bir çeşmeye, vücuduysa bir lağım çukuruna atmıştı.
Aman Allah'ım nasıl bir vahşet.
Bak, Kolyen. Karısını öldürmüş, kazanla kaynatmış. Jacques Martin, ihtiyar babası bir pencere açtığı sırada tabancayla ateş etmiş.
Baba katili ha.
He, hele bir Justin var. Justin. Arkadaşlarını öldüren bir hekim. Arkadaşlarını tedavi ediyorum diye ilaç yerine durmadan zehir vermiş. İğrenç adamlar.
Peki Papa Wayne?
Hayır. Onu bana asla sorma. Biz burada Papa Bey'in ismini hiç almayız.
Niye ki?
Merak ediyor musun? Papa Bey'in küçük yaşta arkadaşlarını bıçakla keserek öldüren pis deli bir şerefsiz bir katildi.
Yaşasın! Yaşasın! Gardiyan, bu, bu sesler de ne? Mahkumlar niye bu kadar sevinçler ha? Yoksa, yoksa cezaevinde bayram mı var?
Yarın Trona gidecek kürek mahkumlarına pranga vuruluyor.
Yani,
Onun için seviniyorlar.
yani forsalar.
Evet. Hepsi forsalar. Genci, yaşlısı. Hepsi de sefil adamlar.
İyi de küreye çıkacakları için niye bu kadar mutlular ki?
Niye olacak? Bu hapishanedeki hayatlarını bitirip başka bir hayata geçtikleri için.
İnanamıyorum. Ne yani? Yıllarca ayaklarında prangalar, ellerinde zincirlerle kürek çekecek bu adamlar. Bir dilim ekmek, bir tas çorba için. Hatta gemileri bir başka gemi tarafından batırıldığında kurtulma şansı olmayan bu adamlar. Bunun için mi seviniyorlar ha? Bunun için mi mutlular?
Hatırladın mı? Sen söylemiştin. Ölüm acısından daha büyük bir acı yok demiştin.
Evet ama ben de birilerinin lütfedip beni bağışlayacağını düşünüyordum.
Bir söz vardır. Çıkmayan candan her zaman bir umut vardır.
Ne demek istiyorsun gardiyan? Yoksa...
Yoksa benim giyotine gitmem kesin mi ha? Bunu mu söylemek istiyorsun yoksa? Giyotine gitmem kesin mi ha?
Sakin ol, sakin ol, otur şöyle.
Giyotine gitmem kesin mi? Bunu mu söylemek istiyorsun?
Sakin.
Bunu mu söylemek istiyorsun?
Sakin ol dedim sana.
Giyotine gitmem kesin mi?
Sence ben ne yap? Ne yap biliyor musun? Sen ölüm saatine kadar senden önce ölecek milyonlarca insanı düşün. Kendini farklı düşüncelerle oyala. Vakit geçirmeye çalış. Başka şeyler düşün.